Merhaba arkadaşlar. Bugün fiilimsi konusunu işleyeceğiz. Bir diğer adıyla eylemsi. Öncelikle başlığı anlamamız gerekmektedir. Bu nedenle fiilimsi, ımsı imsi eki, cık cik, cace, ımtırak ekleri gibi küçültme ekidir. Fiilimsi küçültme eki aldığına göre ne tam bir fiil, ne tam bir isim, ne tam bir fiil, ne tam bir sıfat, ne tam bir fiil, ne tam bir zarftır. Bu nedenle oradaki ımsı eki, küçültme eki fiil gibi ama fiil değil özelliği vermektedir. Bunu şöyle açıklayacağız aslına bakarsanız. Biz isimlere nasıl sorusunu yönelttiğimizde sıfatları, fiillere nasıl sorusunu yönelttiğimiz zaman zarfları, fiilimsilere nasıl sorusunu yönelttiğimiz zaman zarfları bulmaktayız. O zaman fiilimsiye nasıl sorusunu sorduğumuzda zarfı buluyorsak fiil özelliğinin ağır bastığını görmekteyiz. Evet, fiilimsilerin tamamı, yani fiilimsi eklerimizin tamamı fiillere gelerek fiilden isim yapan özel yapım ekleri olmuş olsa bile mayalarında fiillik özelliği ağır basmaktadır. Başlayacak olursak özelliklerine. Fiil kök ya da gövdelere getirilen ektir. Ma, ış, mak, an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Bu ekler fiil kök ya da gövdelere getirilen eklerdir. Dediğimiz gibi görev bakımından isim, sıfat, zarftır ama mayasında, özelliğinde, anlam yönünden fiil özelliği ağır basmaktadır ki tekrar hatırlayalım. Fiilimsilere nasıl sorusu yöneltildiğinde zarfların bulunması, onların fiil yönünün de bulunduğu gözükmektedir. <clears throat> Fiiller gibi mame olumsuzluk ekini alabilirler. Ama bizim bu noktada olumsuzluk ekiyle mame isim fiil fiilimsi ekini karıştırmamamız gerekmektedir. Dikkat arkadaşlar. İsim çekim eklerini alabilirler. Bunun nedeni fiilimsiler fiillere gelerek fiilden isim yapan özel yapım ekleri olduğu için isim çekim eklerini alabilirler. Peki bizim isim çekim eklerimiz neler? Hal ekleri isimlere gelen çekim ekidir. İyelik ekleri isimlere gelen çekim ekidir. Tamlama eklerimiz isimlere gelen çekim ekidir. Kendinden sonra isim çekim eklerini alabilirler. Fiilimsiler fiillerle karıştırılmamalıdır. Dikkat! Fiiller kip ve kişi ekini alarak yüklem görevinde, yani çekimli fiil görevinde kullanılmaktadır. Ama fiilimsiler çekimli fiil değildir. Anlam bakımından fiil özelliği ağır basmaktadır. Ancak görev bakımından isim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılan sözcüklerdir. Fiilimsilerin bulunduğu cümleler yapısına göre girişik birleşik cümledir. Cümle çeşitlerini bunu çok daha detaylı işleyeceğiz. Ama burada kulağımıza şöyle bir kar suyu kaçsın istedik.
Yüklem temel cümleyken fiilimsinin bulunduğu cümleye yan cümlecik denmektedir. Bakın fiilimsiler fiillerle çok karıştırılıyor. Fiilin bulunduğu cümleye temel cümle denirken fiilimsinin bulunduğu cümleye yan cümlecik, cümle değil ama cümle görevi üstlenebilmektedir. Hemen şu örneklerle bakalım. Öğretmenimiz araştırmamız için ödev verdi. Araştırmamız, bütün gün evde bu durumu araştırmalıyız. Her iki ifade de değil mi? Aynı yargımız var. Yargı diyorum, fiilimsiler de yargı görevi üstlenebilmekte. Yüklem görevi üstlenebilmekte ama yüklem değil. Temel cümle görevi üstlenmemektedir. Bakın dikkat, yan cümlecik cümle gibi düşünülüyor ama tamamen cümle değeri taşımamaktadır. Dikkat. Bakalım şimdi. Araştırmak fiiline gelen maışmak isim fiil fiilimsi görevinde kullanılmıştır. Çünkü bu cümlenin yüklemi verdi. O halde bu cümlemizin yan cümleciği ise öğretmenimiz araştırmamız ifadesidir. Yüklem değil ama yüklem görevi üstlenmektedir. Ve şöyle bir ifade söylemiştik, hatırlayalım hemen. Fiilimsiler fiillere gelerek fiilden isim yapan özel yapım ekleridir. Evet, araştırmak fiiline gelen ma eki fiillere gelerek fiilden isim yaptı. Peki fiilimsiler kendinden sonra hal eki, iyelik eki ve tamlama eklerini alabilir demiştik. Araştırmamız kime ait? Bize ait. O halde bizim araştırmamız derken iyelik birinci çoğul kişi iyelik eki almaktadır. Bütün gün evde bu durumu araştırmalıyız. Araştırmak fiiline gelen malı meli ise gereklilik kipi görevinde kullanıldı. Yani çekimli bir fiildir. Yani bize temel cümleyi, yüklemi vermektedir. Bu nedenle fiilimsilerle kipekleri karıştırılmamalıdır. İyice düşünüp karar verdi. Bu cümlenin yüklemi karar verdi. Peki düşünüp derken düşünmek fiiline gelen ıp eki zarf fiil fiilimsi görevinde kullanılmıştır. Bakın bu cümlemizin yüklemi karar vermek. O halde fiilimsiler yüklemlerle karıştırılmamalıdır. Fiilimsinin bulunduğu cümleye ise yan cümlecik denir. Cümle değil ama cümle görevi üstlenebilmektedir. Ve fiilimsiler görev bakımından üçe ayrılır. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Ö S Y M diğer isimlerini kullanmayı inanılmaz sevmektedir. Unutmayınız arkadaşlar, buradaki mak ekinden dolayı isim fiil fiilimsiye mastar, sıfat fiil fiilimsiye ortaç, zarf fiil fiilimsiye bağ ya da ulaç fiil de denmektedir. Şimdi ilk fiilimsimizden başlayalım. İsim fiil.
İsim fiilin diğer adı mastar ekidir. Unutmayınız ve fiilimsilerin tamamı fiillere gelerek fiilden isim yapan özel yapım ekleridir. Fiilimsiler fiil kök ya da gövdelere getirilen özel yapım ekleriyle sağlanır. Yani ma, ış, mak ekleriyle sağlanmaktadır. Kök artı yapım eki bize neyi vermektedir? Gövdeyi, gövde ya da köke getirilen eklerle sağlanmaktadır. Unutmayınız. Konuşmasına dinleyicileri selamlayarak başladı dediğimiz zaman bu cümlenin yüklemi, yargısı başladı. O halde cümlede fiil görevi ağır basacak ifade, hareket halinin hala devam ettiğini gösteren ifade başladıdır. Fiilimsinin yüklemle karıştırılmaması gerekir ama fiilimsiler de yüklem gibi hareket belirten ifadelerdir. Bakın konuşması, dinleyici sabit bir durumdan bahsediyoruz. Bakın selamlamak da aslında hareket belirtiyor. Burada da bir fiilimsimiz var. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Konuşma derken konuşma eyleminin devam ettiğini görüyoruz. Hani dinleyici, masa, sıra, kalem, silgi gibi sabit bir şeyin adıdır. Ama isim fiil fiilimsinin mayasında fiillik özelliği ağır bastığı için hareket halinin devam ettiğini görmekteyiz. Bakalım şimdi konuşmak fiiline gelen ma ışmak isim fiil fiilimsi yani mastar eki görevinde kullanılmıştır. Peki biz fiilimsilerden sonra ne demiştik? İsim çekim eklerini alabilirler. Konuşması, kimin konuşması? Onun konuşması dediğim zaman şurada bir belirtili isim tamlaması oluştu. Tamlananın iyelik eki aldığını biliyoruz. O halde I, I iyelik eki görevinde kullanıldı. N kaynaştırma ünsüzü, A ise yönelme hal eki görevinde kullanıldı. Demek ki fiilimsiler kendinden sonra isim çekim eklerini alabilirler. Düzenli tekrar yapmak öğrenmeyi kolaylaştırır. Kolaylaştırır bizim yüklemimiz, yargımız ve fiilimsiyle yüklemin karıştırılmaması gerekir. Düzenli tekrar yapmak öğrenmeyi. Burada hareket belirten yapmak ve öğrenme eyleminin devam ettiğini görmekteyiz. O halde yapmak fiiline gelen mak gene isim fiil fiilimsi yani mastar eki görevinde kullanıldığı, öğrenmek fiiline gelen keza ma eki ise gene mastar eki görevinde kullanıldı. Bu şu demek oluyor aslına bakarsanız. Demek ki cümle içerisinde birden fazla fiilimiz, ekimiz bulunabilir. Koşmak kalbe yararlıdır her yaşta. Yararlıdır yargımız yani yüklemimiz. O halde burada hareket belirten bir diğer ifademiz koşmak. Demek ki koşmak fiiline gelen buradaki mak eki gene mastar eki görevinde kullanıldı. Fiilimsilerin Yüklemle karışmaması gerekmektedir. Unutmayalım. Ama isim fiil fiilimsi yüklemde de karşımıza çıkabilmektedir. Bakın bu cümle çeşitlerinde de önemli bir bilgidir. Burada öğrenelim. Cümle çeşitlerinde bunun ne anlama geldiğini pekiştireceğiz. Burada amacım kalıcılık sağlamaktı dediğim zaman bakalım sağlamak bunun fiil olup olmadığını mak mek mastar ekiyle ölçüyoruz. Fiil. Sağlamak dediğimiz zaman maışmak, isim fiil yani mastar eki görevinde kullanıldı. Sağlamak idi dediğimiz zaman düşen imek fiili tığının bize ne olduğunu verdi? Ek eylem. Ek eylemin birinci kullanımından bahsediyoruz şu an. İsimlere gelerek eklendiği sözcüğü yüklem yapar. Bu da neyi gösteriyor bize? Fiilimsilerin fiillere gelerek fiilden isim yapan yapım ekleri olduğunu göstermektedir. Demek ki isim fiil fiilimsi öznede de nesnede de yüklemde de karşımıza çıkabilmektedir. Olumsuzluk ekiyle karıştırmamamız gerekmektedir. Bize doğruları söylememişsin, işin gerçekleşmediğini bildiriyor ve yüklemde karşımıza çıktı. Şarkı söylemeyi öğrenmelisin dediğimiz zamansa öğrenmelisin yüklem, öğrenmek fiiline gelen malı meli kip eki görevinde kullanıldı. O halde söylemek fiiline gelen ma ekimiz, bakın aradaki farkı görüyorsunuz. Ma ekimiz isim fiil fiilimsi mastar eki görevinde kullanıldı. Zaten neyi öğrenmelisin? Şarkı söylemeyi, neyi, kimi sorusu bize belirtme hal ekini yani isimlere gelen çekim ekini buldurmaktadır. Bu nedenle M ekimizin fiilimsi eki olduğunu ispatladık. İsim fiil ekleri kalıcı isim oluşturabilirler. Dolma, çakmak, dondurma, ekmek gibi. Mesela çakmak, sabit bir şeyden bahsediyoruz değil mi? Evet, mak ekimiz gene fiil yapım ekidir. Hem de fiillere gelerek fiilden isim yapan yapım ekidir. Aynı fiilimsilerimiz gibi ama fiilimsi eki değildir. Neden? Fiilimsi için şunu söyledik, hareket belirtir. Hala fiil özelliği bulunmaktadır. Mayasında fiillik var demiştik. Bu nedenle evet gene yapım ekidir ama fiilimsi eki değildir. Çünkü çakmak, dolma dediğimiz zaman sabit bir şeyin adından bahsediyoruz. Şimdi sıfat fiile gelelim. Diğer adı ortaç. Ö S Y M'nin sektirmeden her yıl sorduğu konulardan bir tanesidir. Unutmayınız. Yine fiil kök ya da gövdelere getirilen gövde dediğimiz şey neydi? Kök artı bir tane yapım eki bize gövdeyi vermektedir. Gövdelere getirilen an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş ekleriyle sağlanır. Burada şöyle bir ayrıntı vermek istiyorum size. İstisnası hariç sıfat fiil fiilimsiler sıfat tamlaması oluşturmaktadır. Bakacağız şimdi beraber.
Sevilesi huyları, uslanmaz gönlü vardı dediğimizde. Huy isim. Nasıl huy? Sevilesi. İsimlere yöneltilen nasıl sorusu bize sıfatı buldurmaktadır. O halde sevilmek fiiline gelen ası eki ortaç ekidir. Bakın sıfat tamlaması oluşturuyor. Gönül isim. Nasıl gönül? Uslanmaz. Gene sıfat görevinde kullanıldı. O halde uslanmak fiiline gelen maz eki ortaç eki görevinde kullanılmıştır. Sararmış yapraklar her tarafı kaplamış, kaplamış yüklem. Yüklemi de bulmayı unutmayın aynı zamanda hata yapmamak adına. Bakalım yapraklar isim. Nasıl yapraklar? Sararmış. Gene bir sıfat tamlaması buldum ama dikkat edin ben sıfat tamlamalarını bulurken hani şurada da bir sıfat tamlaması var ama hep anası mezar dikecekmiş eklerine odaklanıyorum. O halde sararmak fiiline gelen mış eki yine ortaç eki görevinde kullanılmıştır. Peki biz ne dedik? Fiil kök ya da gövdelere getirilen ekler. Bakın sararmış sözcüğünün kökü sarı isim. Sararmak dediğimiz zaman isimden fiil yapım eki almış. Yani gövdeye getirilmiş bir ektir ortaç ekimiz. Sizlere duyduğum sözleri anlatacağım. Söz isim. Nasıl söz? Duyduğum. Nasıl sorusuna cevap bulabiliyorsak görevi bakımından sıfat. O halde duymak fiiline gelen dık eki ortaç eki görevinde kullanıldı. O zaman burada şunu görüyoruz. Dık, dik, duk, dük ekimiz ünsüz yumuşaması kuralına uyarak yumuşamıştır. Bakın isim fiil ekleri isim yaparken eklendiği sözcüğü, sıfat fiil ekleri ise eklendiği sözcüğü sıfat yapar. Sıfat tamlaması, sıfat tamlamasını bulma nedenimiz ise budur. Sıfat fiil ekleri çekimli fiillerle yani yüklemle karıştırılmamalıdır. Peki çekimli fiil neydi onu hatırlayalım. Fiil artı kip eki artı kişi eki alırsa almak zorunda değil, bize çekimli fiili vermektedir ve eklendiği sözcüğü yüklem yapar. Yırtılmış pantolon ile dışarı çıkma. Çıkma yüklem emir kipiyle çekimlenmiş. O zaman nasıl pantolon? Yırtılmış pantolon. Demek ki yırtılmak fiiline gelen mış eki ortaç eki görevinde kullanıldı. Peki şöyle baksaydık, en sevdiği pantolonu yırtılmış. Yırtılmış yüklem. Aa, o halde mış ekimiz bakın yırtılmış yüklem görevinde kullanıldığına göre çekimli fiildir. Yırtılmak fiiline gelen mış eki kip eki görevinde kullanıldı. Şu örneği sizin yapmanızı istiyorum. Önce siz düşünün ben cevaplamadan önce. Çizilecek bu harita er ya da geç. Burada sizce sıfat fiil fiilimsi var mı?
Evet. Nasıl harita? Çizilecek harita dediniz. Birçoğunuz sıfat tamlaması buldunuz. Ö S Y M'de size bunu yapacaktır. Dikkat edin, cümleyi devirecek. Ama bu cümleyi kurallı hale getirelim. Her cümlenin tamamı okunmadan fiilimsilerin çözülemeyeceğini göreceksiniz burada. Lütfen sınavda cümlenin tamamını okuyun. Bu harita er ya da geç çizilecek. O halde bu cümlenin yüklemi çizilecek. Çizilmek fiiline gelen ecek eki, kip eki, yani çekimli fiil görevinde kullanılmıştır. Hani dedik ya sıfat fiil fiilimsiler sıfat tamlaması oluşturur diye, istisnai durumları da var. Buysa şu: sıfat fiiller niteledik, niteledikleri ismin düşmesiyle adlaşır. O halde adlaşmış sıfatı bir hatırlayalım bir. Adlaşmış sıfat dediğimiz şey şu. İsimlere nasıl sorusu yöneltildiği zaman sıfatlar mı bulunurdu? Evet. Bir sıfat tamlamasında isim düşerek ismin anlam ve görevini sıfat üstlenirse biz buna adlaşmış sıfat diyoruz. Bakalım, kuyrukta bekleyenler şikayet etmeye başladı. Kuyrukta bekleyenler derken aslında kastettiğimiz şey bekleyen insanlar değil mi? Evet. Nasıl insan? Bekleyen insan. O halde şurada bir sıfat tamlaması bulduk. Niteleme sıfatında isim düşerek ismin anlam ve görevini sıfat üstlenirse biz bunu adlaşmış sıfat diyoruz. Ve sıfat fiil ekleriyle de sağlanabilir bu durum. Bakalım, beklemek fiiline gelen an eki sıfat fiil fiilimsi görevinde kullanıldı. Bir örnek daha yapıp pekiştirelim durumu. Tatilde okuyacaklarımı tek tek belirledim. Bu cümlenin yüklemi belirledim. Tatilde okuyacaklarımı, okuyacaklarım derken okuyacağım kitapları, okuyacağım şeyleri. Hangi kitap? Okuyacağım kitap. O halde burada da bir sıfat tamlaması var. Sıfat tamlamasında isim düşerek ismin anlam ve görevini sıfat üstlenirse biz buna adlaşmış sıfat diyorduk. O halde okumak fiiline gelen acak eki gene ortaç eki görevinde kullanıldı. Son kez şunu hatırlatmak istiyorum. Okuyacaklarım derken bakın çoğul eki ve iyelik eki almış. Bunlar isimlere gelen çekim ekidir. O halde sıfat fiil fiilimsiler de fiillere gelerek fiilden isim yapan özel yapım ekleridir. İsim fiil eklerimiz gibi bütün fiilimsiler için geçerlidir. Sıfat fiil ekleri de kalıcı isim oluşturabilir. Evet, çekecek derken değil mi? Ayakkabıyı giyerken gerekli olan araç. O halde çekmek fiiline gelen ecek gene anlamı değiştirdiği için fiile gelerek fiilden isim yapımı ekidir. Ama sabit bir şeyden bahsediyoruz. Hareket yok. Bu nedenle fiilimsi değildir. Hoşçakalın arkadaşlar. Zarf fiil daha sonraki videomuzda eklenecektir.